Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Survival oynuyoruz. Bugün ilk, ilk Survival çekişim. Şimdi hazır, şimdi başlayalım. Ee, hazırdan birazcık koyun buldum. Hızlıca şunların işlerini bitireyim. Gel lan buraya. Ne açıyorsun? Ay, oyunu da unutmuşum. Ben yanlışlıkla oldu. Girdim. İnternete bağlı değilim, evet. Burada niye olmuyor? Ya bak. Hep unutuyorum. Hadi be, akşam olacak. Evet, şimdi ne yapacaktım? Ha, koyun kesecektik. Devam ediyoruz. Hoppa. Bir yandan da inek de keseceğiz. Ama şimdi değil, ilk önce bir koyun lazım. Bir değil de. Daha beyaz koyun var mı? Çünkü beyaz yünden yapacağım. Hızlıca şurada ağaç kesmeye başladım. Crafting table falan yapacağım. Lan yanlışlıkla şey yaptım. Kır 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 kır. Evet, dört tane oldu. Evet, şimdi crafting table, çubuk, şu balta yapalım bir tane. Hı. Sen geç şuraya. Hı. Lan yanlışlıkla şey yaptık. Ağacın şeyini oyduk. Bundan bayağı ağaç keseceğim. Beyaz odundan yapacağım. Hı. O koyunları da keseceğiz. İlk önce bir yatak lazım. Ben yanlış keseceğim. Hı. Orman içine yapmayacağım evimi. Sen gel şuraya. Baltayla öldürmeyeceğim. Onları odun kesmek için. Hı.
Ana ayçiçeği. Al. Şimdi evi nereye yapabiliriz? Ha tamam. Bir tane daha koyun buldum. Evet. Akşam olmadan hızlıca devam edeceğiz. Evet. Hızlıca ben şimdi evi yapmaya başlıyorum. Evet, şu an hiç acıkmadım. Etrafta düzgün koyun göremiyorum. Evet tamam. O küçük koyunu öldürünce bir şey olmuyor. Bir şey yün falan vermiyor da. Hmm, nereye yapsam evimi? Ha tamam, büyümüş hemen. Yok lan. İki tane spawnlamış. Evet. Şimdi evi yapmaya başlıyoruz. Şimdi ilk geçici olacağı için şimdi başlıyorum. Hızlıca şuradan gideyim. Hızlıca şunu kıralım. Bu sefer bundan kıracağım. Bir yandan da dur şuradan yemek yiyeyim. Fırın lazım ama şimdi. Beyaz odun. Hızlıca şunu kıralım. Şuradan hı. Hızlıca şunu da kırak.
Evi aydınlatmak için bayağı odun gerek. Şunu da kırayım. Evin devamını yapmaya başlayacağım. Akşam olmak üzere. Hatta dur hemen şunları. Evet, şunlardan. Evet. Şimdi eve yapmaya başlayacağız ama evi de bir dahaki diğer bölümlerde de devam ettireceğim. Gel bakayım sen buraya. Abi çat diye kırıldı elimde. Yuh. Böyle arkadaşlar cam yapacağım buralara. Sonra maden, madene gideceğim. Sonra evi büyütürüm. Oo, Minecraft'ta yapılacak çok şey var. Hı. Yanlışlıkla dur şunu kırayım. Tinderbox. Hı. Şimdi crafting table'ı şuraya koyayım. Şimdi kapı yapacağım. Evet. Şunu devam edeceğiz. Şunu da koyayım. Arkadaşlar burada videonun sonuna geldik. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki bölüm ev yapmaya devam edeceğiz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.